Arkadaşlar merhaba. Orçun Gül'le Daldan Dala Tarih kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. Bu hafta Daldan Dala Tarih yok. Ama size bir sürprizim var. Yeni bir içerik, yeni bir seriye başlamak ve yeni bir içerik üretmek istedim. Sizlerle birlikte Komutanlar serisine başlıyoruz bu hafta efendim. Komutanlar serisinin ilk bölümünde Napolyon Bonaparte'ı işlemek istiyorum. Çünkü gerek iyi bildiğim, yani hayatını ve askeri kariyerini, işte savaşlarda uyguladığı stratejileri iyi bildiğim, stratejilerini iyi bildiğim bir komutan olduğu için öncelikle Napolyon Bonaparte'la başlamak istedim. Napolyon Bonaparte'ı tabii ki tek videoda anlatmak çok zor. Yani o kadar çok kazandığı zaferleri, kazandığı mağlubiyetleri tek bir videoya sığdırmak çok zor. Ve siyasi ve askeri başarılarını, işte uyguladığı stratejileri tek bir videoda anlatmak çok zor olduğu için ben de videoyu 3 parta ayırdım. İlk partı, yani bu hafta konuşacağımız bölümü Napolyon'un yükselişi ve imparatorluğa kadar uzandığı süreci işleyeceğiz. İkinci hafta Napolyon'un artık zirve dönemi savaşları, zirve döneminde kazandığı zaferlerin altını çizeceğiz Part 2'de. Üçüncü bölümde de artık Napolyon'un sonu, hazin ve acıklı sonunu sizlere anlatacağım. İşte hayatının son dönemindeki muharebelerinden bahsedeceğim. Waterloo Muharebesi, son savaşı, katıldığı son savaş Waterloo Muharebesi başta olmak üzere. Keyifli bir şekilde bu Komutanlar serisinin ilk bölümünü bu şekilde bitirmiş olacağız. Napolyon Bonaparte kısmını bu şekilde bitirmiş olacağız efendim. İzninizle konuya başlıyorum. Napolyon Bonaparte, Korsikalı general, Korsika'da doğan Napolyon Bonaparte, dünya tarihinin görmüş olduğu en iyi generallerden ve en iyi komutanlardan birisi, tartışmasız. Savaşlarda uyguladığı stratejiler olsun, düşmana karşı uyguladığı stratejiler olsun, askeri beyni olsun, işte özellikle mesela çok doğru adamları askeri organizasyonun başına doğru kişileri getirmesi ve bu anlamda liyakatli bir komutan olması olsun. Napolyon Bonaparte'ı tarih sahnesinde üst sıralara çıkartan özellikleri olarak tanımlanabilir efendim. Napolyon Bonaparte ordudaki kariyerine bir topçu subayı olarak başlıyor. Fransız ordusundaki kariyerini. Yani uzmanlık alanı, ihtisas alanı yetişme çağından beri bir topçu subayı olarak yetişiyor.
1795 yılındaki Paris'teki ayaklanmayı bastırdıktan sonra askeri kariyeri biraz daha yükselişe geçiyor. Terfi ederek bir ordu birliğini komuta etmeye başlayacak. Böylece askeri hayatı da gerçek anlamda başlayacak. Tabii başlangıcı olacak bu durum. 1796-1797 yılındaki Kuzey İtalya Seferi Napolyon'un askeri ününü arttıracak. İlerleyen süreçte hemen peşi sıra 1-2 yıl sonra gelecek olan bu gelişmeler ve kendisinin daha büyük ordulara karşı daha büyük zaferler kazanabileceği fikrinin de ilk olarak oluşmaya başladığı dönemler bu dönemler. 1796-1797 işte Kuzey İtalya Seferi. İlerleyen süreçte Napolyon Bonaparte bu dönemde kafaya taktığı bir olgu var. Yavaş yavaş artık askeri stratejik olarak stratejisi kafasında oluşmaya başlıyor. 1798 yılında artık Napolyon İngilizlerin mesela denizlerdeki kontrolünü zayıflatmak istiyor. Yavaş yavaş bu bilinç oluşmaya başlıyor. İngiliz İmparatorluğu'nun denizlerdeki özellikle donanma açısından denizlerdeki üstünlüğü artık onu yavaş yavaş rahatsız etmeye başlıyor. Bu dönemde meydana gelen Mısır Seferi en önemli gelişmelerden birisi. Bu Mısır Seferi'nin içerisinde özellikle incelememiz gereken muharebelerden bir tanesi de 1799 yılında gerçekleşen Akka Kuşatması. Akka Kuşatması neden önemli? Napolyon'un Mısır Seferi niçin önemli diye bana soracak olursanız önemli çünkü biraz da Osmanlı'yla meselenin Osmanlı'yla ilişkilendirilebilir yüzü bu Napolyon'un Mısır Seferi. Napolyon'un tarihi içerisinde Osmanlı Devleti ile olan ilişkiler açısından önemli. Bildiğimiz üzere 1799 yılında önemli bir figür var. Napolyon'un karşısında düşman olarak bizim karşımıza çıkan. O da Cezzar Ahmet Paşa figürü. Cezzar Ahmet Paşa diplomatik anlamda başarılı bir diplomat. Askeri anlamda başarılı olduğu kadar diplomatik anlamda da başarılı. Ve tabii ki bu başarısı Napolyon'un savaştan önce kulağına gidiyor. Doğal olarak tabii ki direkt savaşmak istemiyor Cezzar Ahmet Paşa ile ve öncesindeki süreçte Napolyon Bonaparte ve Cezzar Ahmet Paşa arasında bir diplomatik ilişki gerçekleşiyor. Bir mektuplaşma trafiği gerçekleşiyor. Fakat Cezzar Ahmet Paşa Napolyon'un bu yazmış olduğu mektuplara karşılık çok sert bir tepki göstererek göndermiş olduğu iki elçiyi infaz ediyor. Tabii komutan Napolyon Bonaparte buna çok sinirlenecek. Bu Napolyon, Cezzar Ahmet Paşa'nın bu gönderdiği adamlarını infaz etmesine gerçek anlamda sinirlenecek ve 60 gün, yaklaşık olarak 60 küsür gün süren Akka kuşatması bu şekilde başlamış olacak. Napolyon Akka kuşatmasında gerçek anlamda çetin bir Osmanlı gücüyle karşılaşıyor. Zaten kuşatmanın bu kadar uzun sürmesinin arka planındaki sebep de bu. Osmanlı ordusu gerçek anlamda kaleyi çok iyi bir savunma yapıyor Fransız ordusuna karşı. Bu nedenden dolayı da Fransız ordusu çok ciddi kayıplar yaparak, kayıplar vererek geri çekilmek mecburiyetinde kalıyorlar. Napolyon en sonunda mağlubiyetini, bu acı mağlubiyeti kabul ederek geride kalan Fransız ordusundan işte kalan askerleriyle birlikte geri çekilme mecburiyetinde kalacak efendim. Napolyon'un Mısır seferiyle ilgili, bu yıllarda gerçekleşen Mısır seferiyle ilgili ilginç bir bilgi de Napolyon şu açıdan orijinal bir sistem oluşturuyor Mısır seferinde. Onun için altını çizmemiz gereken önemli bir husus var. Napolyon bu sefere çıkarken yanında mühendislerle, tıp doktorlarıyla, işte alanında uzman pek çok kişiyle geniş bir ekip oluşturarak bu sefere çıkacak. Hatta bu Mısır coğrafyasındaki bok böceklerinin uzmanları, bok böceklerinden anlayan işte böcek bilimciler falan da var bu oluşturduğu ekibin içerisinde. Gerçek anlamda ciddi bir uzmanlar sınıfıyla birlikte çalışıyor Napolyon. Bu da onu bir askeri lider olarak gerçekten liyakat hususuna önem verip gerçek anlamda ciddi uzmanlarla birlikte çalıştığını ve gerçek anlamda ciddi uzmanları her zaman yanında barındırmaya özen gösterdiğini gözler önüne seren önemli bir husustur. Aynı zamanda ilerleyen süreçte Rosetta taşını, bu dönemde işte Mısır'da bulunan Rosetta taşını Türkçe transkribe eden, yani çevirisini yapacak olan, üzerindeki dili çevirisini yapacak olan Champollion da bu Mısır seferi sırasında dil bilimci de bu Mısır seferi sırasında Napolyon'un ordusuna eşlik eden kişilerden birisi olacak. Bu konuda ehemmiyet arz eden bir husustur efendim. Ancak tabii belirttiğim şekilde bu Akka kuşatması olsun ve diğer seferlerle birlikte Mısır seferi Napolyon'a gerçek anlamda pahalıya patlayacak ve gerçek anlamda ilk defa tarih sahnesinde ilk defa Ciddi bir askeri yenilgiye ve mağlubiyete uğrayacak Napolyon Bonaparte bu savaşta. İlerleyen süreçte tabii ki bu süreçte Napolyon sadece askeri bir figür olarak ön plana çıkmayı hedeflemiyor. Aynı zamanda diplomasiye de ve iktidarını da, Fransa'daki iktidar gücünü de, gücü olarak da kendisini bir otorite olarak kabul ettirmeye çalışıyor. Bu yıllarda yani özellikle konsüllük sistemini kurması Fransa'da ve kendisini de birinci konsüllüğe getirmesi bunun en önemli sebeplerinden birisi. Yani bu durumda tabii ki Napolyon Bonaparte'ın sadece askeri yönüne odaklanan sadece bir komutan olduğunu gözler önüne sermiyor. Diplomasiye de önem veren, önemli bir siyasi figür olarak da ön plana yükselmeye çalışan bir komutan olduğunu 1800 yılı Napolyon Bonaparte için önemli bir dönüm noktası olacak. Şubat 1800'de yapılan halk oylaması sonucunda Napolyon Bonaparte birinci konsüllük makamında ömür boyu oturması sağlanacak ve böylece artık ömür boyu bir otorite olarak, siyasi bir figür olarak önce birinci konsüllüğü elde ediyor. İlerleyen süreçte de imparatorluğuna uzanan sürecin önü açılmış olacak. Aynı zamanda 1800 yılının en önemli gelişmelerinden birisi Napolyon Bonaparte'ın tarihte kazandığı en etkili zaferlerden birinin en etkili kazandığı ilk zafer olarak tanımlanabilecek zaferin gerçekleştiği yıl olmasıdır efendim. 1800 yılına gelindiğinde Marengo Muharebesi'nde Napolyon ve ordusu Avusturyalılarla karşı karşıya geliyor. Ve 1800 yılının baharında General Michael Melas komutasındaki 31 bin kişilik bir Avusturya ordusu Kuzey İtalya'daki Cenova'da Fransız kuvvetlerini kuşatıyor. Marengo Muharebesi'nin başlangıcına bakarsak Marengo Muharebesi bu şekilde başlıyor ve bu şekilde gelişiyor efendim. Ancak ilerleyen süreçte Michael Melas tabii ki baharda bu kuşatmayı yapıyor. Fakat 4 Haziran tarihinde Cenova'daki Fransız kuvvetlerini yenecek ve ardından Napolyon'un Piemonte Ovası boyunca batıya doğru ilerleyen 23 bin kişilik ordusunu karşılamak üzere yürüyüşe başlayacak. Bu şekilde gelişiyor Marengo Muharebesi. Savaşın gelişme şeklini size anlatıyorum efendim. Savaşta her şey Michael Melas lehine gidiyor bu tarihe kadar. Michael Melas, Avusturyalı komutan Michael Melas gerçek anlamda başarılı bir şekilde ilerletirken savaşı aniden savaş sahnesine Bambaşka bir güneş gibi bir komutan doğacak Fransız ordusu için. O da General Louis Desaix. Louis Desaix'in tümeni birden fazla muharebe alanında şimşek hızında bir karşı saldırı gerçekleştirecek. Ve bu gerçekleştirilen karşı saldırılar zaferin yönünün Fransa'ya doğru, Napolyon'a doğru dönmesine sebebiyet verecek efendim. Desaix bu muharebelerde belki öldürülecek ancak dedim ya, Napolyon Bonaparte'ın en büyük özelliklerinden birisi hızlı bir şekilde ve liyakatli doğru kişiyi seçmesi, bir komuta mertebesine koyması doğru kişiyi ve aniden mesela başına bir şey geldiğinde onun yerine hemen hızlı bir şekilde yeni birisiyle doldurabilecek kapasiteye de sahip bir komutan. Hızlı düşünebilen, aktif ve hızlı kararlar alabilen bir komutan savaş arenasında. Bunun için de dünya tarihinin en önemli komutanlarından birisi zaten. Louis Desaix ölünce yerine hemen General François Kellerman'ı koyuyorlar. Ağır süvari tümenlerinin başına François geçiyor, General François geçiyor ve Avusturyalıların tabiri caizse kanadını kırıyor. Louis Desaix kadar etkili bir karşı taarruz gösterecek bu şekilde bu dönemde Fransız ordusu ve tabii ki Marengo Zaferi Fransızların galibiyetiyle sonuçlanacak. Napolyon'un en ünlü ve belki de ilk zaferi olarak tanımlanır Marengo Zaferi. Hatta o kadar etkilenmiştir ki bu zaferden Napolyon Bonaparte, bu seferde de kullandığı, seferde de atı olan ata bizzat Marengo adını vermiştir. Marengo dünya tarihine de geçmiştir yani Napolyon Bonaparte'ın atı olarak bu kazandığı büyük zaferin de adını taşıyarak. Napolyon Bonaparte için başka bir önemli kırılma noktası arz eden tarihlerden birisi de 1804 yılı. Çünkü 1804 yılında artık kırarcıların rejime karşı kuracakları komploları önlemek bahanesiyle kendi imparatorluğunu, kendini imparator olarak ilan etmeye başlayacak. O artık normal bir şekilde savaşlarda orduyu yöneten bir komutan olmanın ötesinde artık Fransız halkı içinde bir imparatora dönüşmüş olacak. Avrupa'daki gücü de bu anlamda tabii ki artacak, prestij olarak artmış olacak.
1804 yılında başka bir açıdan bakacak olursak 1804 yılında Napolyon Bonaparte, hani videonun başında da ifade etmiştim. Yani deniz, İngilizlerin işte bu denizlerdeki üstünlüğünden rahatsız olmaya başlıyor 1700'lü yılların sonunda. Artık 1804 yılına gelindiğinde Napolyon Bonaparte sadece karadan kazandığı kara muharebelerinde başarılı olan bir komutan ve bir imparator olmak istemeyecek ve böylece denizlerde de hakimiyet elde etmek isteyecek. Bir deniz gücü olarak da Fransız ordusunun ne kadar güçlü olduğu, kara ordusunun ne kadar güçlü olduğu kadar denizlerdeki donanma açısından da güçlü bir Fransa'yı görmek isteyecek. Bu nedenle de birliklerini Manş Denizi'nden karşıya geçmesi için bir plan yapacak. Manş Denizi'ni geçmek için. Tabii ki bu dönemde dünya denizlerinin hakim gücü İngiliz donanması, bildiğiniz üzere. Bu dönemde İngilizler denizde Fransızlara karşı uyguladığı stratejiyi biraz detaylandırmam gerekirse, Fransız donanmasının açılmasını ve limanlarını terk etmesine izin vermeyecekler. Böylece yani Fransız donanmasının denizlerdeki hakimiyet alanını ne kadar sınırlı tutabilirsek o kadar karlı, bizim nezdimizde o kadar karlı olur diye düşünecekler. Ve bu nedenle de Fransız limanlarının etrafını sararak ablukaya alacaklar. İngiliz gemileriyle ablukayı almış bir şekilde kuşatacaklar Fransız limanlarını. Böyle bir strateji uyguluyorlar İngilizler bu dönemde. 1805 yılına gelindiğinde artık Napolyon Bonaparte bu İngiliz ablukasından bıkacak. Ve gerçek anlamda bu dönemde İspanya ile ittifak halinde zaten. İspanyol donanmasının da kontrolünü eline alarak İspanyol ve Fransız birleşik donanması oluşturacak ve Manş'taki İngiliz gemilerini bir kenara çekerek Manş denizini kendi gemileriyle geçmeyi hedefleyecek. Böyle bir strateji geliştirecek efendim Napolyon Bonaparte'da. Napolyon'un bu Manş denizini geçme misyonu için, görevi için Fransız donanmasının başında görevlendirdiği Fransız amiral, Amiral Villeneuve 33 gemilik bir donanma oluşturuyor. Villeneuve. Ve bu donanmada yer alan gemilerden bir tanesi de 4 güvertesi 136 tane topuyla devasa bir makine olan Santissima Trinidad gemisi. Bu gerçekten bu dönemin en büyük gemilerinden birisi, en güçlü gemilerinden birisi olarak geçiyor.
Birleşik Filo 20 Ekim 1805'te Kadiz'den yola çıkacak. Birleşik Filo dediğimiz İngiliz filosu ve İngiliz filosunun başında da gerçekten dünya tarihinin görmüş olduğu en büyük amirallerden birisi olan Nelson bulunuyor. Nelson'ın elinde bu dönemde 102 toplu sancak gemisi Victory'de dahil olmak üzere 27 tane İngiliz gemisi var. Birbirine düşman olan bu iki filo 1805 yılında İspanya'nın Trafalgar Burnu açıklarında karşı karşıya gelecek. Ve zaten bu muharebeye de ve dünya tarihinin en önemli deniz savaşlarından birisine adını verecek bu bölge, Trafalgar Burnu. Trafalgar Deniz Muharebesi böyle bir coğrafyada, böyle bir stratejik iklimde meydana gelecek efendim. Trafalgar Deniz Muharebesi 60 geminin ve 50 bin kişinin çatıştığı çağın en büyük deniz muharebesi olarak tarihe geçecek. Amiral Nelson burada çok farklı bir strateji uyguluyor. Klasik muharebe hattı formasyonunu kullanmak yerine gemilerini Fransızlara dik konuşlandırarak iki kısa hat haline getirmeyi ve böylece Fransız muharebe hattını doğrudan kesmeyi planlıyor. Zaten muharebede büyük ölçüde Nelson'ın istediği şekilde ilerliyor. Bu şekilde gelişiyor Trafalgar Muharebesi. Yani her şey İngilizlerin ve İngiliz donanmasının istediği şekilde şekillenirken savaş esnasında bir Fransız gemisi olan Redoutable'ın bir direğinden ateş eden keskin bir nişancı tarafından vurulacak ve omzuna isabet eden mermi göğsünden geçip omurgasına girecek ve böylece dünya tarihinin en büyük amirallerinden birisi olan Amiral Nelson Trafalgar Muharebesi'nde ölecek. Ancak zaferi İngilizlerin kazandığını görüyor, gördükten sonra ölüyor. Böyle bir detay var, detay bir bilgi var. İngilizler Trafalgar Muharebesi'nde Napolyon'a büyük bir bozgun uğratıyorlar ve bu da Napolyon'un almış olduğu Mısır Muharebesi'nde, Mısır Seferi sırasında almış olduğu muharebelerin ardından almış olduğu ikinci ciddi muharebe olarak tarihteki yerini alıyor efendim. Böylece Trafalgar Muharebesi önemli bir dönüm noktası. Çünkü Napolyon küresel egemenlik fikrini alt etmenin anahtarlarından birisi oluyor. Her ne kadar Napolyon'un gücü Avrupa'da hala etkili olsa da bu muharebe Napolyon'un İngiltere'yi işgal etme planına son veriyor ve gerçek anlamda da bir işte imparatorluk sürecine giden süreçte almış olduğu ikinci büyük mağlubiyet olarak Napolyon'a çok ciddi dersler veren bir muharebe oluyor Trafalgar Muharebesi. Bu anlamda çok önemlidir efendim.
Burada bir nokta koyuyoruz. Napolyon Bonaparte'ın yükseliş dönemi ve zirve dönemindeki muharebelerini Part 2'de, yani gelecek hafta devam edeceğim efendim. Napolyon Bonaparte serisine. Serisinin ikinci bölümünde anlatacağım geri kalanını. Komutanlar serisi haftaya devam edecektir. Orçun Gül'le Daldan Dala Tarih kanalını takipte kalın. Serinin devamı için. Aynı şekilde ilerleyen süreçte başka komutanları da işleyeceğim. Başka komutanları da masaya yatırmayı planlıyorum. Tabii ki dünya askeri tarihi için değerli bulduğum komutanları inceleyeceğim ve analiz edeceğim. Askeri stratejik yönünü analiz edeceğim efendim. Ama bu haftalık bu kadar. Napolyon Bonaparte için bu kadar. Devamı için lütfen haftayı bekleyin. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim çanını açmayı lütfen unutmayınız efendim. Sizleri seviyorum. Sevgilerimle, saygılarımla.